Merhaba arkadaşlar, Bol Bol Futbol kanalına hoş geldiniz. Ben Atamert. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçını simüle edeceğiz Football Manager iki bin yirmi birde. Bunu nasıl yapacağız? üç tane menajerimiz var burada, görebiliyorsunuz. Biri Fenerbahçe'de, diğeri Yeni Malatya'da, biri de işsiz. Fenerbahçe'deki menajeri taktiklere gittik. Tahmini kadromuz burada. Bunun videosunu da buradan sol üst köşeden bulabilirsiniz. Sizin sağ üst, sağ üst köşeniz bulabilirsiniz. Bu tahmini kadroyu oluşturduk ve ana sayfaya gidip profilden tatile çık dedik. Burada en önemli şey uygun olduğunda mevcut takım seçimini kullana tıklamamız ve burada beş günlük dersek bizim için yeterli olacaktır. Yeni Malatyaspor'u seçeceğiz şimdi. Yeni Malatyaspor'un da tahmini kadromuza göre kadromuzu oluşturduk. Buradan hemen ana sayfaya gidiyorum. Tatile çık diyorum. beş günlük tatile çık dedik. Şimdi işsiz olan menajerimizle herhangi bir iki kulüpten birine hemen tıklıyorum. Fikstür ve maçı izle dedik. Devam dedik. Zaten maç günündeyiz. Bakalım Süper Lig on ikinci haftada tahmini kadrolar üzerinde Football Manager iki bin yirmi birde simüle ettiğimizde kim kazanacak? İki takım da ısınmak için sahada. Başlama vuruşuna tıkladım. Ve sahaya çıkıyorlar. Cisse Tisserand da dönerken ben de maçın hızını düzelteyim. Ve, e, kapsamlı özet diyelim. Şimdi sol kanattan Caner Pelkas paslaşmasıyla çıkmaya çalıştı Fenerbahçe. Gustavo'ya doğru döndü. Gustavo Gökhan'ın önüne attı. Gökhan Gustavo'ya geri döndü. Orta Cisse'ye doğru dokunamadı Fenerbahçeli oyuncular orada. Tisserand şimdi topu kontrolünü sağlıyor. İleri doğru solda Pelkas. Ortada Mert Hakan. Gustavo'ya döndü. Çok güzel pas Gustavo'dan. Pelkas, Ozan Tufan, Mert Hakan çok az farkla kalenin hemen birkaç santim sağından topu dışarı gönderdi. Şimdi Fenerbahçe savunmaya çekildi. Malatyaspor atak yapmaya çalışıyor. Bakalım başarılı olacak mı? Hafez, Hafez karşı karşıya bir gol. Hafez attı. Yeni Malatyaspor bir sıfır öne geçiyor. Daha maçın başı ikinci dakikada bir sıfır öne geçmeyi başardı. Golü bir kez daha izliyoruz. Aqua'nın başlattığı pozisyon Hafez'in önünde kaldı. Sağ bek Gökhan Gönül'ün çok büyük hatası var. Bomboş kalan pozisyonda Altay gole engel olamadı. Ve Cisse yeniden maça başlıyor. Tisserand, Sadık, Mert Hakan, Ferdi, Ferdi adamını çarptırdı. Son top Ferdi'den çıktı diyor hakem. Yeni Malatyaspor taç kullanacak. Pelkas, Mert Hakan. Mert Hakan'dan top kaybı. Murat Akça ileri doğru gönderdi. Tisserand araya girdi. Cisse'nin önünde kaldı top. Cisse yine dışarı vurdu. Karşı karşıya Tisserand'ın harika pasına cevap veremedi Cisse. Hafez soldan kullanıyor topu. Aqua topu kontrolünü sağladı. Zeki'ye doğru gönderdiler. Zeki Yavru. Aqua Murat Akça'ya döndü. Bu arada kadroda bazı değişiklikler görebilirsiniz arkadaşlar. O bizim elimizde olan bir şey değil. Ee, teknik direktör son anda o değişiklikleri yapıyor. Ahmet karşı karşıya Altay kurtardı. Gökhan yine kaçırdı adamını. Yeni Malatyaspor çok güzel arkaya toplar atıyor. Şimdi Ferdi ile kontra atağa çıkacak Fenerbahçe. Korner dönüşünde Malatyaspor savunmaya dönmeye çalışıyor. Ferdi solda tek başına. Yeni Malatya savunması yerinde taç kullanacak Fenerbahçe. İstatistiklere bakacak olursak gol yaratmada sıfır kırk dört Yeni Malatya, sıfır yirmi iki Fenerbahçe gö- gözüküyor. Malatyaspor'un daha etkili oynadığını söyleyebiliriz. Ferdi ile geliyor şimdi. Ferdi, Ferdi topu sürdü. Gökhan'a bıraktı. Gökhan yeniden Ferdi. Mert Hakan çok güzel Gökhan'a çevirdi. Mert Hakan çok kötü bir vuruş. Ertaç şimdi kale vuruşunu kullanıyor. Ertaç Yusuf indirdi. Zeki Yavru'ya. Zeki orta saha Akua'ya geri döndü. Ahmet Akua. Ahmet sola güzel pas. Boşluğu gördü. Hafez ortalayacak. Ortaladı. Ozan'ın müdahalesi yanlış görmediysem. Korner veriyor hakem. Kureve kullanacak. Orada bir karambol. Caner ve Altay'ın kale vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Dakika yirmi dört. Yeni Malatyaspor bir sıfır önde. Football Manager iki bin yirmi birde. Ferdi. Ferdi sağ kanattan hızlı bir şekilde gidiyor. Ferdi. Ferdi içeri döndü. Mert Hakan. Mert Hakan vurdu. Yine çok çok az farkla uzaktan şutları deniyor. Büyük ihtimalle Mehmet Aurelio bu taktiği vermiş olacak. Ferdi içeri çevirdi. Dönen top Cisse tamamladı. Fenerbahçe golü attı. bir bir yakaladı Fenerbahçe. Bakıyorum hakeme. Golü verdi. Maçın gol tekrarını tekrar görüyoruz. Ferdi çizgiye indi, ortayı yaptı. Fakat kaleye doğru giden top, Ertaç'ın büyük hatası var burada. Cisse tamamladı. Fenerbahçe beraberliği yakaladı.
Yeni Malatya bir kez daha öne geçmek için yüklenecekti ama Pelkas'ta şu an top. Mert Hakan. Mert Hakan'dan ileri doğru güzel pastı fakat isabetli olmadı. Yeni Malatya atağını izleyeceğiz şimdi. Sola doğru çıkardı Hafez. Hafez. Hafez'den ortaya doğru Altay zorlanmadan topun hakimi oldu. Yeni Malatya yeni bir atak için kendi savunmasında açık bulmaya çalışıyor. Arkaya doğru gönderilen top Fenerbahçe savunmasının kontrolünde top. Luis Gustavo aldı topu. Gustavo'dan sola Pelkas'a. Pelkas. Ozan Tufan, Mert Hakan. Ozan solda Caner'i gördü. Caner. Caner tekrar Ozan'ı gördü. Caner. Pelkas orada müthiş üçgen. Cisse'nin kafa vuruşu Ertaç'ta kalıyor. Etkisiz bir kafa vuruştu Cisse'den. Pelkas taç atışını kullandı sol kanattan. Luis Gustavo'ya döndü. Luis Gustavo çok uzaktan vurdu. Ertaç kurtardı. Fenerbahçe korner atışında kontra atak yiyor. Şimdi Gökhan Gönül. Yeniden Yeni Malatyaspor topu Fenerbahçe'ye bıraktı. Fenerbahçe topun hakimi Luis Gustavo. Ozan Gustavo yeniden. Caner top istedi. Caner'i aldı topu. Gustavo, Mert Hakan, Caner. Fenerbahçe çok hızlı paslaşıyor. Caner, Caner ortası kimseye değmedi ve hakem bayrağını kaldırıyor. Offside. Ozan'dan top kaybı. Yusuf, Aqua, Ahmet, Zeki Yavru'ya döndü. Zeki Yavru, Zeki Yavru çizgide. Orada galiba Caner'e çarpan top korner oldu. Evet. Huavea. Mustafa Akbaş, Ahmet. Solda Hafez'e doğru dönme çabası. Sadık orada müdahalesini yaptı. Eski takımına karşı oynuyor Sadık. Ferdi. Ferdi arkadaşlarına baktı. Pelkas'a döndü solda. Solda Pelkas. Ortaya doğru Mert Hakan. Yine uzaklardan yine dışarıya. Mert Hakan kaleyi bir türlü bulamıyor.
Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıda Fenerbahçe bir, Yeni Malatyaspor bir. İstatistiklere bakacak olursak Fenerbahçe gol şansını sıfır seksen beşe kadar yükseltmiş. Yeni Malatya sıfır kırk sekizde kalmış. Maçın başlarında Fenerbahçe'nin üstündeydi fakat özellikle golden sonra Yeni Malatya'nın etkisiz olduğunu söyleyelim. İkinci yarıya başla dedik. Hemen. Şimdi Mustafa Akbaş. Solda Ahmet. Yusuf. Akua. Yeni Malatyaspor baskılı başladı. Güzel orta. Fenerbahçe savunması yerinde. Luis Gustavo ile çıkmaya çalışıyor şimdi Ferdi. Pelkas. Ferdi. Ferdi'den içeriye Pelkas'ın kafa vuruşu az farklı dışarı çıktı. Fenerbahçe kazanmak için bastırıyor. Gökhan, Gökhan, Gökhan. Ozan Pelkas, Caner. Pelkas içeriye doğru çevirirken korner dedi hakem. Gökhan, Mert Hakan, Luis Gustavo. Gustavo vurdu. Kaleci Ertaç başarılı. Şimdi Yeni Malatyaspor atağı. Mert Hakan, Luis Gustavo, Ferdi, Mert Hakan, Luis Gustavo yeniden. Ferdi, Gökhan, Mert Hakan, Ferdi. Oo, Mert Hakan sonunda golü attı. Beşinci denemesinde kaleyi bulan ilk şutunda <laughs> golü atmayı başardı Mert Hakan. Defalarca denedi. Sürekli dışarı attı. Bazen çok farklı dışarı attı ama burada görüyorsunuz. Ertaç'ın yapacağı hiçbir şey yok. Mert Hakan golünü attı. Dakika altmış, Fenerbahçe bir sıfırdan iki bir öne geçiyor. <coughs> Sadık Tisserand. Gökhan, Luis Gustavo, Ozan Tufan, Caner, Pelkas. Pelkas soldan iyi gitti. Pelkas Caner'i gördü. Caner'in önü boş. Ortayı yaptı. Cisse kafayı vurdu. Ertaç başarılı.
Şimdi Luis Gustavo Pe- Pelkas'ı gördü Caner. Caner'den bir orta daha. Çok fazla kanatlardan gelmeye çalışıyor ama baş, ortalarda başarılı olduğunu söyleyemeyiz Fenerbahçe'nin. Mert Hakan, Luis Gustavo, Ferdi, Cisse başarısız oldu. Ertaş şimdi oyunu başlatıyor. Ortaya tehlikeli bir toptu. Fenerbahçe Hafez zorluyor Fenerbahçe'yi. Şimdi Yusuf, Tete, Tete ortaya çevirdi. Kuve, Kuve dışarıya vurdu. Net bir pozisyonda aslında. Altay'la başladı Fenerbahçe oyuna. Gökhan Gönül, Luis Gustavo, Mert Hakan, Ozan Tufan, Luis Gustavo, Ferdi. Sağda boş aslında. Gökhan'ı gördü sonunda Luis Gustavo. Ferdi, Gökhan ortaya doğru yaparken Malatyaspor'un müdahalesi yerinde ve Fenerbahçe korner kullanacak. Pelkas da kullandı şimdi. Savunmadan döndü yeniden Pelkas. Sadık. Luis Gustavo. Pelkas. Pelkas orta yaptı ama diğer kanada gitti. Mert Hakan topu kaptırıyor. Gökhan şimdi kullanıyor sağdan taçı. Luis Gustavo araya giremedi. Şimdi Yeni Malatyaspor at, kontra atağa çıkıyor. Aqua, Tete. Tete Fenerbahçe savunması yerleşti. Yararlanamadılar Fenerbahçe'nin eksik yakalanmasından. Suai. Aqua. Yusuf. Suai. Aqua. Orada Ferdi'den iyi kurtuldu. Altay başarılı ama orta çok etkili değildi. Ortaların başarısı oranı düşük. Bugün etkili bir ortaydı fakat yararlanamadı bundan Fenerbahçe. Nova görüyoruz maça girmiş. İki takımda da değişiklikler var gözüken o. Şimdi Valencia. Tabii Enner Valencia bu maçta oynamayacak. Fakat bizim simülasyonumuzda oynuyor. Ozan'ın yerine de Tolga girmiş. Bakalım değişiklikler sonucu ne olacak? Samatta da oynuyor. Samatta, Samatta aldı. Valencia'ya verdi. Luis Gustavo sola doğru göndermeye çalıştı. Gitmedi. Lemos da görüyoruz. Novak. Sinan. Sinan. Sinan.
Perotti, Nazım Sangare, Perotti, Luis Gustavo, Luis Gustavo topu kaptırdı. Şimdi Hefe, Hefe, Hafez'le çıkıyor Kayserispor. Adem Büyük, Aqua, Santa Çeabeke, Yusuf Tette etkili bir organizasyondu. Orada Fenerbahçe savunmasının başarısını söyleyebiliriz. Yükleniyor Yeni Malatyaspor özellikle değişikliklerden sonra. Dakika doksan iki dakika uzatma verdi. Sinan'la çıkıyor Fenerbahçe. Fakat orada Kayserispor'un müdahalesi var. Novak ileri doğru gönderdi. Şimdi Luis Gustavo, Nazım Sangare, Enner Valencia, Sangare, Perotti, Luis Gustavo'ya tekrar Perotti, Sangare, Nazım Sangare, Luis Gustavo'ya tekrar Tolga Ciğerci ve hakem maç bitti diyor. on ikinci haftada kazanan Fenerbahçe, Fenerbahçe iki, Yeni Malatyaspor bir. Luis Gustavo'nun yine etkili oynadığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Bol Bol Futbol kanalında Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçını simüle ettik. Fenerbahçe iki bir kazandı. Bakalım cumartesi günü oynanacak maçta Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçı kaç kaç bitecek? Bizim yorumlarımızı, maç önü tahminlerimizi izlemek için sol üst köşede bulunan karta tıklayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.